Aha.
İşte bunlar bizim yolda yürümemizi biraz zorlaştırıyor. İşte yolda yürürken bir görme engelli gördüğünüz zaman nasıl yardım etmeniz gerekir? Şimdi de biraz ondan bahsedelim. Bastonla geçerken yanına gelip kendinizi tanıtıp bir yere gitmek isterken yardım alıp almaya istemediğini sorabilirsiniz. İsterse eğer onun sizin kolunuza girmesi gerekir. Sizin onun koluna değil. Daha sonra gideceği yere kadar yardımcı olabilirsiniz. Bir de yardımcı olurken bastonundan tutup yürümesini isterseniz görme engelli kişi açısından sıkıntı olur. Çünkü baston hareket kabiliyetini sınırlar siz bastonunu tuttuğunuz zaman ve siz bastonu ön taraftan çekerken o da arka taraftan gelirken bir yere çarpma ihtimali olabilir. Karşıdan karşıya geçerken hatta biraz daha yavaş kalırsa görme engelli kişi araba bile çarpma ihtimali olabilir. Bu husustan dolayı bastonundan değil de koluna sizin koluna girmesi lazım. Sizin kolunuza girmesi lazım. Görme engelli kişinin o şekilde yardımcı olmanız lazım yardımcı olurken.